Patates soğana buyurun. Tercihiniz kalite ise ürünlerimiz sizlerle. Buyurun.
Türkiye'deki gıda enflasyonu her zaman bir 10 puana yakın normal enflasyonun üzerinde gerçekleşiyor. Gerçekten bu uzun bir süredir istikrarlı bir biçimde devam ediyor. Yani gıda enflasyonu hep daha yüksek çıkıyor. Yani Türkiye aslında gıda enflasyondan gerçekten de dünya ile ayrışıyor. Bunun belli nedenleri var ama benim aklıma ilk gelen aslında baktığımızda Türkiye'nin üretim açısından çok büyük bir sorunu yok görünüyor. Fakat organizasyonda ve üretilen ürünün tüketiciye arzında ciddi bir sıkıntı var. Ciddi bir organizasyon eksikliği var. Yani baktığımızda üreticideki fiyat düşük ama tüketicideki fiyat çok çok yüksek. Yani bu makas çok yüksek olduğu için de hep gıda enflasyonu daha yüksek çıkıyor. Bunda tabii tarım sektörünün yeterince önemsenmemesi, gıda fiyatlarının düşürülmesine yönelik işte desteklerin yetersiz kalması, çalışmaların hep etiket fiyatı üzerinden yapılması, yani Merkez Bankası olsun, işte Hazine Müsteşarlığı, Hazine Bakanlığı olsun, Tarım Bakanlığı hep şuna bakıyor. Marketteki fiyat, pazardaki fiyat ne kadar? Buna yönelik önlem alınmaya çalışıyor. Oysa asıl sıkıntı tarlada, asıl sıkıntı üretimde başlıyor. Yani tarladan sofraya kadar olan süreç iyi yönetilemediği için gıda fiyatlarında bu kadar ciddi bir artış var. Burada tabii dediğim gibi yani devletin özellikle üreticilere yönelik desteklerinin hem zamansız yani az olması hem de çok geç ödenmesi gibi birçok neden sayılabilir. Yani işte enflasyon verileri açıklandı. %64.77 mesela yıllık enflasyon. Ama bu yıl 2023 yılında mesela mısır üreticilerine yapılan fiyat artışı %5'te kaldı. Buğdayda %21'de kaldı. İşte diğer ürünlere baktığımızda da birçoğu enflasyonun altında bir fiyat. Bu da üreticiyi bir anlamda üretimden kaçıran, üretimin sürdürülebilirliğini, devamlılığını sağlamasına engel olan bir durum ortaya çıkarıyor. Ayrıca dediğim gibi yani şu anda mesela yaş sebze meyve fiyatı artan, en çok artan ürünler arasındaki ilk sırada Aralık ayında sebze fiyatları %27.38 artmış. Bir ayda sadece. Yani bizim bir aylık fiyat artışı bile dünya fiyatlarının neredeyse 2-3 katı. Şimdi böyle olunca baktığımızda bunun temel nedenlerinden birisi şu anda üretim bölgelerine gittiğinizde üretici dalında kalan, çürüyen ürünü satamamaktan şikayet ediyor. Ama kentlere geldiğimizde bu ürünleri taneyle alır noktaya geldik. Burada ciddi bir organizasyon eksikliği var, ciddi bir altyapı eksikliği var. Bunların hepsi de tabii ki önümüze enflasyon olarak çıkıyor. Yaş sebze meyve açısından baktığımızda yine üretilenin aşağı yukarı %30, %40'ı daha tarladayken telef oluyor. Yani kullanılamaz hale geliyor. Bu ciddi bir oran. Bunun etkisi var. Yine lojistik maliyeti, işte taşıma maliyeti, üretim bölgesiyle tüketim bölgesi mesafesinin çok uzak olması, yani İstanbul gibi 16 milyonu aşkın nüfuslu bir kentin yaş sebze meyve ihtiyacı işte Antalya'dan, Mersin'den, İzmir'den, büyük kentlerden tedarik ediliyor. Bunun da taşıma maliyeti, oraya götürülmesi konusundaki ciddi maliyetler var. Bu da fiyatların artmasına neden oluyor. Temel girdilerde Türkiye ne yazık ki dışa bağımlı. Yani bunu ithalatla karşılıyor. İşte mazot, gübre, zirai ilaç başta olmak üzere ki sebzede, tohumda önemli ölçüde ithal ediliyor. İthalat demek döviz arttıkça bu ürünlerin fiyatının artması demek. İşçilik maliyeti ciddi oranda artıyor. İşçi bulunamıyor zaman zaman. Bunların hepsi maliyetleri arttıran faktörler. Yani üreticideki maliyet mutlaka tüketiciye yansıyor. Zaten bu Aralık ayı fiyatlarına baktığımızda önümüzdeki günlerde gıda fiyatlarının artacağını söyleyebiliriz. Yani önümüzdeki dönemde de 2024'ün de çok kolay bir yıl olmayacağını, gıda enflasyonunun yine hep gündemde olacağını söyleyebilirim.
Bu topraklar, Türkiye toprakları 130 milyon yurttaşı besleyebilecek, doyurabilecek verim ve büyüklükte. Ama biz bunu yapmıyoruz. Şimdi biz Türkiye'nin dört bir yanında hemen hemen neresine buğday ekseniz yetişebilecek bir toprak var. Ama biz buğdayın %60-70'ini Rusya ve Ukrayna'dan alıyoruz. Bu ne demek? Ben Rus vermiyorum dendiği zaman üretimden kaynaklı, üretmemekten kaynaklı ve ithal edememekten kaynaklı gıdaya ulaşamama, gıda güvencesinde ciddi problem. O yüzden hani gıda egemenliği dedim. Gıda egemenliği dediğimiz kavram gıda güvenliği ve gıda güvencesini de içinde barındırıyor. Dolayısıyla gıda güvencesini sağlayamazsanız zaten gıda güvenliğini de sağlayamazsınız. O yüzden yurttaşın gıda enflasyonu altında ezilmemesi gerekiyor. Bunun aslında bir sonraki aşaması ciddi anlamda beslenememe problemleri. Çünkü yurttaş da biliyor taklitli, tağşişli, hileli gıdaların olduğunu ama barınmaya ciddi anlamda zam geldi. Ciddi anlamda arttı. Ciddi bir barınma krizi içerisindeyiz. Elektrik, su, Diğer ihtiyaçlarda ciddi oranda artışlar oldu. Dolayısıyla yurttaşın ulaşımda ciddi zamlı oldu. Yurttaşın hane bütçesinden kısabildiği tek şey kendince gıda. Çünkü diğerlerini vermek zorunda. Bu sefer ne yapıyor? Gıdanın ne olduğuna bakmadan, gıda güvenliğini maalesef ki düşünmeden çoluğun çocuğun ve kendisini beslemeye çalışıyor. Bu da baktık işte açıklandı. Peynire %50'nin üzerinde zam gelmiş. Dana etine %140'a yakın zam gelmiş. Sakatata %160 zam gelmiş. Tavuk etine %80'in üzerinde zam gelmiş. Bunlar ne demek oluyor? Yurttaşın tek tip beslenmesi. Yani sadece bizim yeterli dengeli beslenmemiz lazım. Çünkü yeterli dengeli gıdaya sürdürülebilir bir şekilde kolayca ve ucuza ulaşabilmek bir insanlık hakkı. Bunu sağlamak da devletlerin, kamunun önemli görevlerinden bir tanesi. Ama bu olmuyor. Bakıyoruz ciddi anlamda çocuk obezitesinde artışlar var bu ülkede. Diyabet hastalığında artışlar var. Anemi de artışlar var. Bunların sebebi tek tip beslenme. Yani karbonhidrat ağırlıklı beslenme. Yani tüm besin öğelerinden karbonhidratı, proteini, yağı, minerali, vitaminini eşit bir şekilde alamamaktan kaynaklı tek tip beslenme sonucu oluşan şeyler. Karbonhidrat ağırlıklı beslendiği zaman da bunun oluşuyor. Burada yapılması gereken özellikle anne adayların ve çocukların sağlıklı beslenmesini sağlayabilecek durumları yaratmak. Bugün biz gıda güvenliği için, yurttaşın sağlıklı, yeterli, dengeli bir şekilde beslenmesi için harcamayacağımız bütçenin ne yazık ki kat kat fazlasını yarın veya sonraki yıllarda o yurttaşların sağlık harcamaları için kullanacağız. Bunun da bilincine varılması gerekiyor.